Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Bugün Branrirot karakterini çal diye.
Nubini Pizzanini.
O yüzden şimdi arkadaşlar çalmaya devam edeceğiz.
Cappuccino Assassino.
Bir bakalım. Şimdi oğlum benim sürem bitmesin.
Trulimero Trulicina.
Para toplayayım hepsinden.
Tung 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 Sahur. Bambini Crostini.
Kaç tane? <gasps> Ana 5. Ana kaç olmaya gelecek. Durun. Durun. Arkadaşlar hangisini çıkartayım ya? Bana karakter yani ya. Arkadaşlar bu da sayılmaz benim için.
Nubini Pizzanini.
Söylüyorum. Sayılmaz benim için. Kayı satıyorum, hem para kazanıyorum.
Nina Bombardino.
Kaç para?
Ta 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 ta
Arkadaşlar durun ya. Lastik şey var bende. Oğlum ya benim karakteri yok ya bende. Şimdi sen kimsin? Yürü lan. Bu gelsin. Arkadaşlar kızı dövmek için 1000 kere like atın. Lan. Ay, zıplattım onu, zıplattım. Lan oğlum. Seni zıplattım. Kim lan? Elijah CG seni zıplatırım. Oy zıplattım. Ana, çal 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 ama. Ama Allah'ım arkadaşlar. Nasıl aldım gördünüz mü? Arkadaşlar benim de fazla bir sürem yok. Arkadaşlar tabana tamam. Tabanını kapattım. Neredesin lan? Neredesin sen? He? Tamam. Ah! Lan oğlum bak. Oğlum sana her yolum sana vurmak için. Lan sen kimsin?
Pandaccini Bananini.
Arkadaşlar bir tanesini atmam lazım. Ah atıkmış lan zaten. Allah kahretsin ya. Arkadaşlar gitti güzelim şey. Arkadaşlar gitti güzelim şey ya. Of. Ne güzel alacaktım onu. Of. Arkadaşlar alacaktım onu, ne güzel şey yapacaktım. Pır pır lüllülle var. Şey var. Falan filan. Lan. Lan bunu arıyorsun. Sen burada ne arıyorsun? Sen kimsin? Sen kimsin? Lan oğlum vuramıyorum da. Lan. Lan. Ana adamsın. Adamsın. Allah kahretsin. Kaldım mı? Kaldım mı burada? Arkadaşlar kendimi resetlemem lazım. Sıfırlamam lazım. Sıfırladım. Kendimi. Sıfırladım lan. Arkadaşlar kendimi sıfırlamam. Kendi tabanımı koydum.
Lirili
Sıfırladıktan sonra zaten. Lan. Lan bombardilo krokodilo. Kim lan? Çok farklı lan. Lan, lan oğlum bombardilo krokodilo ne? Oğlum lan. Hoca bir boşum var sadece. Bir boşum var.
Arkadaşlar bir boşum var ya. Of, canım sıktı bu biraz. Lan oğlum lan altın.
Fluri Flura.
Arkadaşlar bu biraz ünlü olsa da yapacak bir şey yok lan. Lan git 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 git. Ana lan. Ana çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar şunu satın almam lazım. Kimi çıkartayım, kimi çıkartayım? Acaba bunu çıkartayım ya zaten. Lan oğlum ben ne yaptım? Yerine koyayım. Aa, kaybettim onu ya. Ta yerlerden buraya niye gelsin? Zaten zamanım bitti. Dur bir bakalım şimdi lan. Heh tamam. Tüm paraları toplayayım ben şimdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle de canlı yayında yapabilirim. İşte bir tane şarkı var.
Ballerina Cappuccina.
Şey böyle. Tun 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 espri tun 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 diye. Aa lan. Ama ya hepsi bende var ki. Aa yaptım. Kendi şeyime düştüm. Arkadaşlar burada rakibimiz Elia CG Altres 8E falan üssü yazıyor. Aa 26 saniyem kaldı. Daha bir şey bulamadım. Ayrıca üst katımı nasıl yapacağım? Dur. Of arkadaşlar üst katımı nasıl yapacağım? Dükkan. Ya ben üst katımı nasıl yapacağım? Ona bakıyorum. Of. Güzel. Üst katımı nasıl yapacağım? Durun. Hala bu da koldu ya. Ben şuna bir... Ya yürü git ya. Bombardier karga değil sen. Ya yürü git. Allah Allah. <gasps> Lan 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 hayır hayır. Şimdi kedi tapınağını koydum. Ama arkadaşlar ama hepsi bende var ki ya. Hepsi bende var arkadaşlar. Hepsi. Ben ne yapacağım ya? Hepsi bende var. Bu kim lan? Bu ne yazmış?
Nubini Pizzanini.
Ya sen de bir yürü git ya. Ya bir yürü git. Kimsin ya? Sen kimsin?
Svinina Bombardino.
Oğlum vuramıyorum da lan. Sen kimsin? Lan sen kimsin? Lan sen kimsin? Ah vururum sana böyle.
Bambini Crostini.
Ezil. Ezil lan. Oğlum bu da bana vurmasın. Ama hepsi de. 12'si hepsi ezik ki.
Trippi Troppi.
Sadece benimkisi daha iyi.
Bambini Crostini.
Şöyle ya 20 saniye kalmış.
Tung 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 Sahur.
Bu kim lan? Lan ne?
Tim Cheese. Tung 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 Sahur.
Yürü git lan. Yürü git. Uçtururlar lan seni böyle. Arkadaşlar. Ana dur lan. Arkadaşlar bunu çabuk kaçırmamalıyım.
Cacto Hippopo.
Bunu satayım. Satacağım. Arkadaşlar çabuk bunu almalıyım.
Fluri Flura.
Çabuk. Arkadaşlar, ay arkadaşlar soyulurum.
Bananita Dolfinita.
İnşallah şeyim açık değildir. Aa kapandı. Dur, dur, dur. Kapandı diyorum ya, açıldı. Arkadaşlar bu geldi. Bu zıplayan muz. Şey bunun adı neymiş lan? Diamond diyor. Aa lan elmas. Bana da Platina falan. Oğlum hepsi de İtalyan Brainrot karakterleri ya. İşte İtalyan Brainrot karakterleri.
Arkadaşlar hepsi de bunun karakterleri ya. Arkadaşlar ondan sonra
Gangster Footera. Trulimero Trulicina.
Arkadaşlar aa Toto şey varmış. Toto Sahur.
Blueberrini Octopusini.
Arkadaşlar bunlar bizi soymaya bakıyor.
Tracodu Cotulu della Pela Dustu.
Ay arkadaşlar Toto Sahur kaçıyor. Lan, ay ne yapacağım? Lan oğlum. Toto Sahur gidiyor. Basmam lazım. Basmam lazım. Ay gitme ya. Giderse ağlarım. Hadi be gitme be.
Tung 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 sahur.
Tamamdır. Tamam Toto Sahur bana geliyor. Ağlamayın lan.
Nubini Pizzanini.
Geliyor bana. Beni öldürmeye mi gelin lan? Evet. Sende insan sopası varsa bende de var lan koçu. Şey benim elmaslarım var.
Nubini Pizzanini.
Elmaslı bananita torbenita.
Svinina Bombardino.
<clears throat> Aa balerina cappuccino yok lan bende.
Talpa di ferro.
Şunu atayım ben. Ballerina cappuccino. Mi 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 mi. Ana. Bunu kaçırmamalıyım.
Gangster Footera.
Bu fırsatı kaçırmamalıyım.
Ballerina Cappuccina.
Arkadaşlar balerina cappuccino'yu ben aldım.
Trippi Troppi.
Ya balerina cappuccino bende yoktu.
Talpa di ferro.
Hocam paralarım. Hepsini 1 milyon yapalım lan. Tabanım kapattım lan. Lan oğlum hepsini de paraları topla lan. Lan topla paraları. Arkadaşlar. Geldi balerina cappuccino.
Berry berry
Arkadaşlar tam tamına 500 kalmış. 500.